Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de YGS öncesi son taktikleri veriyoruz. Tonguç, hazır mısın sınava?
Hocam hazırım, bomba gibiyim hocam.
İyi bir hazırlık dönemi geçirdiğine benziyor.
Hocam çok iyi çalıştım, çok iyi didindim ve sonuçta kork benden baraj diyorum hocam.
Kork benden baraj ne demek oğlum?
Barajı geçeceğime sonsuz inanıyorum hocam.
Ha, çalıştım ve barajı geçeceğim. Aferin, bu da bir hedef, bu da bir başarı. Rakipler senin için sevmişlerdir şu anda. Şimdi biz taktiklerle alakalı videolarımızda, canlı yayınlarımızda her şeyi söyledik ama bir kez daha yine söyleyeceğiz. Ama bir kez daha şöyle bir özet geçeceğiz, kısa bir özet. Yarınki sınavda, daha doğrusu pazar günü gireceğin sınavda şu çok çok önemli Tonguç. Türkçe'de dikkat etmen gereken iki temel unsur var. Birincisi, hepsini yapacağım diye girersen, hepsini yaparım ben, hallederim, hepsini tek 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 çözerim dersen sınavda sıkıntı yaşarsın Tonguç. Şunu unutma, mutlaka boş bırakabileceğin sorular veyahut da yanlış yapabileceğin soru.
Aa. Hocam şu sağdaki kitapçığı gördüğüm zaman bile heyecanlanıyorum hocam ya.
Heyecanlanmana gerek yok. Buraya adını yazacaksın. İşte Tonguç, Zonguç diye bir şeyler yazacaksın. Ardından da salon numara. Bunlar zaten çoğu yazılı olacak, verilecek sana.
Aa.
Sen sayfaları çevirdikten sonra boş bırakabilme yeteneğinle kazanacaksın. Bak, sınavda en çok hata yapanlar kimlerdir biliyor musun?
Nedir hocam?
Hepsini yaparım ben diyor. Önüne bir tane soru geliyor mesela Tonguç. Yapamayınca böyle morali bozuluyor. Aklına o soru takılıyor. İleride hep o soruyu düşünüyor. Sosyalde, matematikte. Halbuki dese ki ya yapamayacağın sorular olabilir. Bazen boş da bırakabilirim. Olur böyle şeyler dese sınav daha rahat geçecek. Hatta biz buna ne diyoruz biliyor musun Tonguç? Turlama taktiği diyoruz. Yani ilk başta yapabileceğin soruları yapıyorsun. Sonra yapamadığın soruları yuvarlak için aldığın sorulara bakıyorsun.
Aa.
Bu çok çok önemli.
İllüzyon gibi.
İllüzyon gibi. Bak sana bir istatistik vereyim mi Tonguç? Geçen seneki Türkiye birincisi, bak eşit ağırlık Türkiye birincisi, TM1, TM2, TM3 Türkiye birincisi.
Full çekmişti. Kesin full çekmişti.
Hayır, 3 tane Türkçe yanlış yaptı Tonguç. Yani adamın neredeyse 3 yanlış desen 75'te öyle gidiyor.
Oo.
3.75 eksiği vardı. Bu adam Türkçe'de 3 yanlış yaptıysa sen niye böyle gaza geliyorsun ki ben hepsini yapacağım, boş bırakmamalıyım? Hayır, boş bırakabilirsin.
Aa, o zaman iyiymiş ya.
Bir kere bunun rahatlığını bil. Önüne zor bir soru geldiği zaman, çeldiricisi yüksek bir soru geldiği zaman sakin bir şekilde yuvarlak içine al, sonra gene geri dönelim. Ama bayağı bir yaklaştıysan cevaba tabii ki işaretle. Dil bilgisi sorulu.
Hocam bazen bir soruda takılıyorum hocam.
Evet.
Yaklaşık 7-8 dakika sonunda çözebiliyorum hocam.
Aferin.
Gerçekten başarılı oluyorum.
Her soru 7-8 dakika versen toplam 3 günde sınavı bitirsin Tonguç. Öyle bir şey olabilir mi? Bir soru...
Ama hocam çözüyorum sonuçta.
Hayır, çözmen önemli değil. Zaman önemli. Belki ileride daha kolay, daha hızlı yapabileceğin sorular varsa onları kaçırmamalısın. Bu bir.
Ama zor soruları yapmak büyük bir şey hocam.
Evet. Bir de sorularda seçeneklere bakarken şu çok çok önemli Tonguç. Anlam bilgisinde, yani paragrafta anlam, cümlede anlam, sözcükte anlamda şuna çok dikkat et Tonguç. Sözcüklerin anlamıyla alakalı kısımlarda böyle önemli kelimelerin eşleşmesine dikkat et. Mesela biz her zaman videolarımızda şunu diyorduk. Kalıcılık çıkar, kalıcılık önemlidir, evrensellik önemlidir, özgünlük önemlidir. Mesela geçen sene kalıcılığı yine sordular. Yani bu kavramları iyi bilmelisin. Dil bilgisiyle alakalı taktik videolarımızı izlemelisin.
Tarihe baktığımızda genel yorumlara çok dikkat et. Kesinlikle tamamı, bütünüyle, tüm gibi ifadeler hem tarih, hem coğrafya, hem fizik, hem kimya bütün dersler için genel geçer bir şeydir. Yani tamamı, kesinlikle. Hayatta hiçbir şey kesin değildir Tonguç. Mesela tüm soruları doğru yapacağım. Yok öyle bir şey. Yanlış yapabilirsin.
Çok iddialı hocam.
İddialı ifadelere dikkat edeceksin. Bilhassa tarih dersinde bunu çok seviyorlar. Tabii ki inkılap tarihinde milli bağımsızlık, milli egemenlik kavramını çok iyi hatırla. Bunların arasındaki farkı bil ve sıralamayı iyi kontrol et. Yani önce Mudanya Ateşkesi oldu. Sonra işte saltanat kaldırıldı. Sonra Lozan, sonra Cumhuriyet'in ilanı, sonra Halifeliğin kaldırılması, sonra çok partiler. Bu sıralamayı veyahut da işte birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya Zaferi, Yok, üçüncü ve dördüncü İnönü yok.
Üçüncü İnönü, dördüncü İnönü. Ha.
Sakarya Zaferi'nden önce Tekalif-i Milliye Milli. Bunları çok iyi bilmen lazım. Bunları da mutlaka soruyorlar. Dil bilgisinde de bazı kavramlar var ki hemen hemen her sene öğrenciye yöneltiliyor. Nedir? Yeterlilik fiilinin olumsuzu. Mesela yapmaz değil de yapamaz kavramını ÖSYM sürekli vurguluyor. Bu MEB kazanım testlerinde de sürekli bunun üzerine gitmiş. Dönüşlülük zamiri kendi, sıfat ve zarf farkı. Hatırlarsan neydi? Sıfatlar ismin, zarflar fiillerin önüne geliyordu.
Evet hocam.
Bir belgisiz sıfatının unutulmaması gerektiği, cümlenin öğeleri, sıralı cümleler, bunları her zaman öğrencilere yönelt.
Unutma, unutturma.
Unutturma, mutlaka çalış. Bunlar LYS'de çıkabilir. Zaten şunu da unutma Tonguç.
Oo.
Esas sınav LYS. YGS bir hoş geldiniz. Buyurun efendim, ne içersiniz sınavı yani. Anlatabildim mi?
Aa.
Ara sıcaklar. Esas yemek, ana yemek LYS. Coğrafyaya baktığımızda soruları çok dikkatli okumalısın ve sorunun her yerini, bilhassa bu fizik kimya için de geçerli. Soruların bak şu kenarlarında yazanlar Nisan, Ekim, 94, bunlar çok önemli Tonguç. Öğrenci A seçeneğini, sorunun kökünü, C seçeneğini, D seçeneğini çok dikkatli okuyor. Ama şuralara aman buralarda bir şey var diyor. Hayır bak.
Aa.
Mesela şuraya dikkat.
Ben grafiklere genellikle bakmıyorum hocam.
Grafikler çok çok önemli Tonguç. Mesela bak şuraya dikkat etsen siyahlar bak 1993'te, 1994'te hep aynı gibi duruyor değil mi? Bak hep aynı. Siyahlar hep aynı duruyor.
Evet, hep aynı hocam.
Aslında siyahlar aynı ama oranları sürekli değişiyor. Niye? Bak burada Ekim aylarında burada böyleyken burada biraz daha artıyor. Yani bunun oranı azalıyor. Yani sen oran azaldığı için sayı aynı kalsa bile orana dikkat et. Bunu mesela sorabiliyorlar. Bunu çıkmış soruları çözersen net bir şekilde görürsün.
Her yerini inceliyorum hocam.
Sorunun her yerini inceliyorsun. Felsefede kavramları son kez gözden geçir. İşte agnostisizm nedir, epistemoloji nedir, aksiyoloji nedir, etik nedir, ontoloji, varlık felsefesi, bunları bir şöyle bil.
Antoloji, ontoloji. <laughs>
Ve boş bırakmaktan da korkma. Felsefede boş bırakabilirsin. Bak şimdi felsefede eğer 3 yanlış yaparsan esasında coğrafyada veyahut da tarihte de 3 yanlış yapmış oluyorsun. Yani onlar da felsefe bir ders yani. Öğrenci diyor ki ya felsefede 5 yanlışım vardı. Ya ama felsefedeki 5 yanlış tarihteki 5 yanlış aynı değerde yani.
Aa.
Din kültürü ve ahlak bilgisinde soruları dikkatli oku. Çok çok <laughs> bak şu çok önemli.
Tevekkül et. <laughs>
Dikkatli okursan zaten yapabileceğin sorular soruluyor.
Allah'a güveniyoruz.
Allah'a güven, çalıştıysan mutlaka.
Hocam keşke şıklarda Allah bilir olsaydı hocam. Hep onu işaretlerim.
Allah bilir kesin doğru olur değil mi? Şimdi matematikte de zor sorulara takılma Tonguç. Öğrencilerin bak bu videoyu şu anda izleyen öğrencilere son kez söylüyoruz. Matematikte hepsini doğru yapmak veya şu ana kadar denemelerde yaptığınız nete ulaşmak öyle kolay değil. Yani öğrenci bana diyor ki hocam genelde denemelerde 36 net yapıyorum ve yine herhalde 36 net yapacağım. Halbuki sınava girdiğinde 36 net yapamayıp 30 net 29 net yapınca morali bozuluyor. Hayır, sınavdan çıkınca bir bakacak ki sıralaması yine iyi. Çünkü tüm Türkiye'nin ortalaması düşüyor. Matematikte Örüntüler yani böyle soyut zekayı geliştirici, muhakeme, karşılaştırma yeteneği geliştirici zeka soruları çok fazla oluyor.
Zeka soruları.
Öğrenci bütün sene üslü sayılara, köklü sayılara çalışınca yine ona benzer bir soru gelecek diye bekleyip yapamayınca morali bozuluyor. Bozulmasın moralin. Matematikte boş bırak.
Hocam geçen gün bir denemede bir soru çıktı hocam.
Evet.
17 dakikamı harcadım ama çözdüm hocam.
Aferin. İşte o zaman yapamadığın soruyu boş bırakacaksın Tonguç.
Ama yaklaşık yarısı boştu matematiğin hocam. O soruda çok zaman kaybettim.
İşte bak bir sorunun süresi bir dakikadır. Eğer yapamıyorsan ya yanlış görüyorsundur, hemen geçeceksin, ileride geri döneceksin Tonguç.
Turlama taktiği.
Yani matematikte sınavda sizi terletirlerse hiç şaşırmayın. Hemen başka derslere, fene bakın, sosyale bakın, Türkçe'ye bakın. Fizikte soru köklerini mutlaka dikkatli bir şekilde oku. Çünkü fizik soruları zaten seçici oluyor, dikkat isteyen sorular oluyor. Zaten YGS'de değil de LYS'de bilgi soracakları için YGS'de dikkatle seni elemeye çalışıyorlar fizik sorularında.
Bungee jumping.
Bungee jumping yaptırıyorlar, ona dikkat et. Kimya sorularında atom konusunu biliyor musun Tonguç? Atom neydi?
Hocam atom bir içecek çeşidi hocam.
Evet, ne var içerisinde?
İçinde bal var, muz var, süt var.
Hayır evladım, o atom normal büfelerde satılan atomla karışıyor. Atom konusunu bir daha tekrar et bak, unutmuşsun. Ve sorunun etrafındaki aynı coğrafya gibi tüm bilgileri sorgulamayı unutma. Sözeldeki tarih sayısaldaki fizik gibidir. Sözeldeki coğrafya sayısaldaki kimya gibidir. Yani zorluk derecesi ve önem derecesi bu şekildedir. Biyolojiye bakınca verilen bilgiyi iyi yorumla Tonguç. Biyolojide LYS'de bilgi soracaklar sana. YGS'de bilgiye dayalı yorum soracaklar. Yani bilhassa 4-5 tane tamamen yorum olan aslında okuyup yapabileceğin sorular gelebilecek. Onları kaçırma. Hatta eşit ağırlık öğrencine bile biz diyoruz ki bir baksanız aslında yaparsınız. Çok kolay sorular olabilir diyoruz. Ödüllü sorumuzu yap, hemen yorumlara yolla.
Teşekkürler hocam.
Tonguç Akademi'de video yağmurumuz karla karışık yağmurlu devam ediyor. Sınav gününde hava yağmurlu olacak galiba.
Aa,
Aynı zamanda Tonguç Akademi'de bir önceki ve sonraki videomuza bakmayı da unutma Tonguç.
teşekkürler hocam.